Selamlar. SolCadence'den devam ediyoruz. Hala Reset Book'u basmadım. Galiba bir süre daha basmayacağım gibi duruyor. Tam olarak ne yapacağımı karar veremedim. Bu ilk arkadaşlarımla da konuştum. İşte A5 Predator'um daha mantıklı. İşte A3 SolCadence'im daha mantıklı. Yoksa Ingrid çıkarabilirsem Ingrid'e basmak mı mantıklı? Üçü arasında bir seçim yapacağız ileriki zamanlarda. Ancak şu anlık basmadım daha Reset Stone. Bugün ne göstereceğim? Hazır GR1'in eventi, hızlı dönme eventi gelmişken GR1'i SolCadence sayesinde nasıl hızlıca kestiğimizi, bunu başka karakterlerle de yapabiliyorsunuz ancak SolCadence'inki çok rahat oluyor diğer karakterlere nazaran. İşte RD olur. Başka Setram, belki Setram'la Silas'ı aynı anda koyarsanız olabilir belki. Başka şu an aklıma bir karakter gelmedi onların dışında. Ancak SolCadence'la bayağı rahat iki ultide hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Takımın şeyini yapmak için Autofight'ta başlattım. Elimle oynayacağım ama. Bora'ya salsak iyi olabilirmiş aslında ama problem değil. Dahliye yerine koysak iyi olabilirmiş. Nere tarafa baktığı önemsiz. Zaten ilk ultisini şeye atacak. Boss'a atacak. Bu şekilde Zilitu ile SolCadence'i koyuyoruz. Power of Dominance açık ama zaten çok bir anlamı yok. Sizde de GR21'i hızlı dönme olayı bu. O yüzden sizde de açık olacaktır bu muhtemelen. Bir kere geçtikten sonra çok daha rahat oluyor sizin için. Zilitu'ya da buff verelim. Açalım. SolCadence'in ultisine bastık. Gördüğünüz gibi boss'a vurdu. %50 hasar. Tekrardan Laurel'i koyalım. Bu arada Dolaris'in yerini yanlış koymuşum. Normalde buraya koyup buraya Kamet koymam lazımdı. Ancak fark etmez. İkinci SolCadence ultisiyle birlikte boss'u keseceğiz. Gördüğünüz gibi boss öldü. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde boss'u iki ultide kesebiliyorsunuz. Geri kalan kısım zaten mob kesme.
Rage Again ve mob kesme. Normalde tabi daha iyi oynanma şekilleri vardır. Ancak benim şu anki oynama stilim böyle diyebilirim. Özellikle Dahlia'nın itemleri güzel değil. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha iyi itemlerle çok daha hızlı bir şekilde dönülür burası. Diğerine koyalım. Solcadens'in anlık hasar diyorum. AoE hasar çok fazla değil ama yine Zildu'dan daha fazla iş yapar diye düşündüm. Şu anlık. Chest'i açabiliriz. Son wave olması lazım zaten. Bu şekilde hızlıca dönebiliyorsunuz. GR1'e ne kadar olmuş bilmiyorum da göreceğiz şimdi. En hızlı şekilde dönmemişiz. En hızlıdan daha yavaş dönmüşüz bu run'da. O yüzden kaydetmeyeceğim. Zaten en hızlı olduğunda kendi kaydediyor. Bakalım hasarlara. Solcadens'i belli bir süre sonra çıkarmış olmamıza rağmen hasarını görüyorsunuz. Predator'da zaten Kamet'te diğer mobları kesiyor burada. Gear'ları da göstereyim. Gear'lar kullanıyorum diye. Solcadens'in zaten bildiğiniz Soulbound Arcana. Şuradan gösterelim. 18k atağı var. 166 attack speed. %100 crit zaten. A4 olduğu için %8 fazladan geliyor. Geri kalan %50 de, yani toplam 300, %300 crit damage'ı var. Rage Again olsa daha iyi. Ancak bende Rage Again'li Arcana seti yok ne yazık ki. İtemleri de çok iyi değil yani, illaki daha iyileri vardır. Artifact olarak da Tear of Twilight. Predator'da aynı şekilde bunun crit damage'ı biraz daha düşük, atağı daha yüksek. İkisi benzer setler.
Karşılaştırmıştık zaten daha önce. Başka Kamet'te bunun da crit damage'ı biraz daha düşük. Atağı yine onlara benzer. Attack speed'i biraz daha fazla. Bunda da Skull kullanıyoruz. Kamet'e çok güzel oluyor bu. Beğeniyorum. Kendi artifact'inden veya işte Tear of Twilight'te kullanabilirsiniz. İlla ki buna gerek yok. Kendi artifact'i de olur. Burada da AoE damage ulti süresindeki şeyi arttırıyor. AoE damage'ı arttırıyor. Dahlia'nın itemleri kötü. Skill'leri bile full değil. Aldığım en pişman olduğum limited hero'lardan birisi. Hiçbir yerde kullanmadım daha ya. A1 olmuştu bir de eventinde. 200 summon, 250 summon civarında işte. Limited'lar o zaman 250 idi. Şu an 200. Gelen Wukong'da göreceğiz zaten. A1 almıştım. Ancak çok bir işime yaramadı. Keşke daha çok yarasaydı. Bunu da bilmiyorsanız range'i çok uzun ama bir tane, bir tile, yani bir uzunlukta şu şekilde bir range'i var. Çok uzağa vuruyor ama tek şey Ingrid gibi aynı. Başka göstermem gereken Valkyrie'de zaten Boreas yoktu Autofight'ta. Zilito'nun itemlerine gerek yok. Zaten sadece Solkay'a ulti sırasında buff vermek için kullanıyoruz. Başka da bir karakterimiz yok kullandığımız. Bu şekilde Gear Raid 1'i hızlıca Solcadence'de dönebilirsiniz. Reset videosu atmayacağım galiba Solcadens hakkında. Onun yerine nasıl bir şey yaparım bilmiyorum. Bilmem lazım biraz. Belki arenada bir şey yapabilirim. Single target arenada Solcadens'i kullanabiliyorsunuz bazen. Biraz RC gen lazım tabii ki. Ultisi olmadığında biraz zorlanıyor ama ultisiyle birlikte çok hızlı öldürebiliyorsunuz mobları. Overlord'a gelene kadar sizi rahatça taşıyabilecek bir komp olabilir belki. Şu anlık böyleyiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Infernal Solcadens takımını kullanabileceğiniz çok yerlerden birisiydi Gear Raid 1. Kendinize iyi bakın. Bay bay.